Adım Türker Gürkan, Kimya Mühendisliği profesörüyüm. bin dokuz yüz yetmiş yılında ODTÜ Kimya Mühendisliği bölümünden lisans diplomamı aldım. Daha sonra aynı bölümde yüksek lisans derecesini aldım. TÜBİTAK'tan kazandığım bir burs ile Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Orada University of Missouri Rolla'da doktora derecesi aldım. iki bin dokuz yılının sonbaharından beri Kıbrıs'taki Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nde Kimya Mühendisliği bölümünün koordinatörlüğünü yapıyorum. Kimya mühendisliği başta kimya olmak üzere biyoloji ve fizik temel bilimlerini esas alan, onları mühendislik bilgileri, iktisat ve çevre bilgisiyle birleştirerek ham maddelerin yararlı kimyasal maddelere dönüştürülmesi ile ilgili bir alan. Tabii mühendislik alanı, onun içinde temel kimya biliminden farklılıkları var. En büyük farklılığı da e, iktisadi olarak ve büyük ölçekli üretimlerle ilgilenmesi. Kuzey Kıbrıs Kampüsü Kimya Mühendisliği programımız Ankara'daki deneyimimizden de yararlanarak geleceğin kimya mühendislerini yetiştirmeye yönelik olarak geliştirilmiş olan bir program. Buranın özelliği üçüncü sınıftan itibaren öğrencilerimizi iki yeni alana, uygulama alanına yönlendirmesiyle ilgili. Bunlardan bir tanesi kaynaklar mühendisliği ki ham maddelerin verimli kullanılması ile ilgili. İkincisi ise kimyasal ürün mühendisliği. Bu da küçük ölçekli yaratıcı üretimlerin olduğu seramikler, polimerler, boya gibi ve yeni alanlar olarak biyoteknoloji ve nanoteknoloji alanlarına yönelik olarak öğrencilerimizin yetiştirilmesiyle ilgili. Ee, öğrencilerimizin çalışabilecekleri alanlar geleneksel kimya sanayi, yani özel petrokimya tesisleri, rafineriler, inorganik teknolojiler, biyoteknoloji, nanoteknoloji gibi alanlar olduğu gibi bunun dışında akademi, yani öğretim üyeliği, pazarlama, bankacılık, her türlü alana kimya mühendisliği öğrencilerinin iyi bir şekilde yetiştirdiklerini düşünüyoruz. Programımızda öğrencilerimiz birinci sınıftan başlayarak dördüncü sınıfa kadar her dönem kimya veya kimya mühendisliği ile ilgili bir uygulama laboratuvarına girme imkanına sahip oluyorlar. Bunun dışında kimya mühendisliği alanındaki en geçerli ve modern e, simülasyon yazılımlarını da üçüncü sınıftan itibaren kullanma imkanına sahipler.